Biri dünyayı terk etti. Akıllı bir gönül adamı olan oğluna epey yüklü altını miras bıraktı. Çocuk cimriler gibi eliyle altının üstünü kapamadı. Sadece cömert biri gibi davranıp ondan el çekti. Kapısı yoksuldan boş kalmıyor, misafirhanesinde her zaman konuğu bulunuyordu. Böylece hısımların da yabancıların da gönlünü doyurmuş, babası gibi parayı pulu nefsine hapsetmemişti. Bir gün herkesi kınamakla tanınan biri yanına gelip ona, "Ey savurgan çocuk, varını yoğunu böyle savurganca harcama. Para, naz, nimet gibi şeyler çabuk tükenir. Sana şu hikayeyi söyleyen olmadı galiba," deyip anlatmaya başladı. Bugünlerde zahidin biri oğluna şöyle demiş: "Ey babası kılıklı, sofular gibi mücerret yaşa, evini boşalt, cömert ol ve sakın ha dünyaya bağlanma." Oğlu ileri görüşlü ve tecrübeliymiş. İlkin babasına teşekkür etmiş. "Güzel düşünüyorsun." Hemen ardından uyarmak istemiş. Ama bunca mal bir yılda ancak toplanabilir. Bu nedenle onu bir anda harcamak adamlık olmaz. El darlığına katlanamıyorsan bolluk zamanı hesaplı davran. Herkesi kınayan adam bir süre sustuktan sonra temsili bir hikaye daha anlattı. Kızına muhtaç olacağın günün azığını varlık zamanı ayır. Kırbayı, testiyi her zaman dolu bulundur. Köyde sürekli ırmak akmaz diyen köylü kadın ne güzel söylemiş. Ara vermeden öğütlerine devam etti. Ahiret dünya varlığı sayesinde kazanılabilir. Aslanın pençesi ancak para ile bükülebilir. Elin boşsa sevgiline gitme. Paran varsa al ve getir. Yüzünü onun ayak bastığı toprağa koysan da sevgilin sana eli boşken gelmez. Dahası gözünü çıkarır. Sahr cinniyi hileyle tuzağa düşürür. Güzel yüzlülerin etrafında eli boş dolanma. Hiçbir şeyi olmayan kimsenin kıymeti de hiçtir. Boş elden ümit beklenmez. Ama parayla akdevin gözünü dahi çıkarabilirsin. Altınını olur olmaz yere eşe dosta dağıtma. Düşmanın şerrinden daima kork. Eğer her bulduğunu ulu orta dağıtırsan ihtiyaç vaktinde avucunu yalarsın. Yoksullar senin yardımınla kuvvet bulacak değil ya. Bir gün vermezsin, gönülleri perişan olur, sonra seni incitirler.
Kınayıcının bu sözleri karşısında cömert delikanlının öfkesi başına çıktı. Üzüldüğünü, dahası incindiğini belli edip birden şöyle parladı. Ve saçma herif, içimde bulunduğum bu servet babama da babasından kalmış. Demek ki bizden öncekiler de evvela her şeyi saklamışlar. Fakat sonra bunları harcayamadan hasretle ölmüşler ve bırakmışlar. Öyle değil mi? Bugün babamın malı bende, yarınsa oğluma geçecek. O halde malım ardımdan yağmalanacağına bugünden halkım yesin daha iyi. Sen ye, giy, ver ve yoksula dağıt. Şunun bunun hesabı için ne saklayıp duruyorsun? Düşünceli insanlar dünyadan götürecekleri her şeyi yanlarına alırlarken alçak adamlar mallarını hasretle arkalarında bırakırlar. Canım benim, dünya karşılığında ahireti satın alabiliyorsan durma al, yoksa pişman olursun. Zira böylesi nimet ahiret duvarını altınla yaldızlamış olan kimsenin işine yarar. Bu ileri görüşlü delikanlı malını mülkünü öyle yedi ve dağıttı ki nihayet kendisinde o servetten hiçbir eser görmediler. Bu kez bir başkası geldi ve o genci zengin gönüllü olduğu için övdü. Sen Allah yolunda çok çalıştın. Övgü dolu sözleri karşısında genç adam utangaç bir edayla ona, gönül bağlanabilecek ne iş yaptım ki? Tek umudum Allah'ın bana verdiği lütfudur. Çünkü kişinin kendi işine bel bağlaması büyük bir hatadır dedi. İşte dostlar, tarikat böyledir. Akıllı ve ahlaklı olanlar iyi ve güzel işler yaparken kendi kusurlarını da görürler. Büyük şeyhler bütün gece dua etmişler. Ancak tan yeri ağrırken seccadelerini toplamışlar. Sen Allah dostlarının sözlerini adam akıllı dinle. Hem de Sadi'den değil, Suhreverdi'den. Hak yol sahibi, o bilgin şeyh, yani Şahabüddin Suhreverdi, bir deniz yolculuğunda bana iki şey buyurmuştu. Biri, kötü düşünen kalabalığın içinde bulunma. Diğeri, kendi nefsinde bencil olma. O şeyh bir gece cehennem korkusundan uyuyamamış, duası sabaha yakın kulaklarımda çınlamıştı. Allah'ım, keşke gövdemle cehennemi doldursaydım da başkaları kurtulsaydı.